Evet gençler, bu hafta nem ve yağış konusunu sizlere anlatacağız. İlk olarak neme başlıyoruz. Nem atmosfer içerisinde bulunan su buharına nem adı verilir. Halk arasında neme rutubet isminde ne yapmaktayız? Vermekteyiz. Tekrar söylüyorum. Atmosfer içerisinde bulunan su buharına nem adı verilir. Halk arasında ise neme ne diyoruz biz? Rutubet ismini veriyoruz. Nem higrometre denilen aletle ölçülür ve nem miktarı gram olarak ifade edilir. Buradan şunu anlıyoruz. Nem higrometre denilen aletle ölçülüyor. Ölçü birimi olarak da gram olarak ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Su döngüsüne bakacak olursak şekilden de anlaşılacağı gibi yeryüzündeki suların bir kısmı buharlaşmayla, bir kısmı da canlıların terlemesiyle gaz haline geçer ve atmosfere karışır. Atmosfere karışan bu su buharı yoğunlaşarak tekrar yeryüzüne yağış olarak döner. Sürekli tekrarlanan bu olaya su döngüsü ismini ne yapıyoruz? Veriyoruz. Yani doğadaki su, özellikle deniz ve okyanuslardaki su kara içlerine geliyor. Kara içlerinden geçerek yüzeysel akışla nehirlere, nehirlerden denizlere, okyanuslara tekrar, belli bir kısmı ise yer altına sızarak denize, okyanusa karışana kadar ne yapıyor? Yer altından sızarak devam ediyor. Biz bu olaya su döngüsü ismini veriyoruz. Nem türlerine bakacak olursak 3 başlık altında toplayabiliriz nem türlerini. Mutlak nem, maksimum nem, bağıl nem. İlk olarak mutlak nemi işleyeceğiz. Diğer bir ismiyle mevcut nem. 1 metreküp havanın içerisinde bulunan nemin gram olarak cinsinden ağırlığına mutlak nem adı verilir. Tekrar ediyorum. 1 metreküp havanın içerisinde bulunan nemin gram cinsinden ağırlığına mutlak nem denir. Mutlak nem ile sıcaklık arasında doğru orantı vardır. Sıcaklığın arttığı yerde mutlak nem de artar. Sıcaklığın azaldığı yerde mutlak nem de azalır. Mutlak nemin fazla olduğu yerler ekvator çevresinde, kıyı kesimlerinde, çevresine göre alçakta kalan yerlerde gündüz ve yaz aylarında mutlak nem fazladır. Mutlak nemin az olduğu yerlere bakacak olursak kutuplar çevrelerinde, karaların iç kesimlerinde, çevresine göre yüksekte kalan yerlerde gece ve kış aylarında mutlak nem azdır. Maksimum adından anlaşılacağı gibi en fazla nem, diğer bir ismi de doyma miktarıdır. 1 metreküp havanın belirli bir sıcaklıkta taşıyabileceği en fazla nem miktarına maksimum nem denir. Biz burada 1 metreküp havanın taşıyabileceği olarak demiyoruz sadece. Burada belirleyici olan nedir? Sıcaklık. 1 metreküp havanın belirli bir sıcaklıkta taşıyabileceği en fazla nem miktarına maksimum nem denir. Maksimum nemle sıcaklık arasında doğru orantı vardır. Sıcaklık arttıkça havanın taşıyabileceği nem miktarı da artmaktadır. Maksimum nem sıcak yerlerde fazla, soğuk yerlerde nedir? Azdır.
Sıcaklık arttıkça maksimum nem de artar. Tabloda gördüğümüz gibi 30 santigrat derecelik bir sıcaklıkta maksimum nem 30,4 gram bölü metre küptür. Eksiye baktığımız zaman veya 0 dereceye baktığımız zaman 0 derece sıcaklıkta 4,85 gram bölü metreküp ne vardır? Nem bulunmaktadır. Eksi 20'ye baktığımız zaman bu oran eksi 20 santigrat derecede bu oran 1,06 gram bölü metreküpe düşüyor. Yani burada sıcaklığın arttığı yerde nem miktarı fazlayken sıcaklığın az olduğu yerlerde nem miktarının az olduğunu görüyoruz. Bağıl nispi oransal nem. Havadaki mutlak nemin maksimum nem miktarını oranına bağıl nem denir. Bağıl nem yüzde olarak ifade edilir. Bağıl nem ile sıcaklık arasında ters orantı vardır. Sıcaklığın arttığı yerde bağıl nem azalır. Bağıl nemin arttığı yerlerde sıcaklık azalır. Bağıl nemin en fazla olduğu yerlere bakacak olursak, tropikal bölgelerde, okyanus ve deniz kıyılarında bağıl nem nedir? Burada fazladır. Bağıl nemin az olduğu yerler, çöllerde ve karasal bölgelerde bağıl nem azdır. Bağıl nem %100'e ulaştığında havadaki nem açığı ortadan kalkar. Bu havaya doymuş hava denir. Doymuş havada ne yapar? Yağışı meydana getirir. Havadaki mutlak nem ile maksimum nem arasındaki farka nem açığı denir. Nem açığı ne kadar az ise bağıl nem oranı da o kadar fazladır. Evet, görüyorsunuz bu tabloya baktığımız zaman bağıl nem ile ilgili sıcaklıkla bağıl nem arasında ters orantı, mutlak nem ile bağıl nem arasında doğru orantı, maksimum nem ile bağıl nem arasında ters orantı, nem açığı ile bağıl nem arasında ters orantı bulunmaktadır. Evet, burayı hızlı bir şekilde geçelim. Evet, yoğunlaşma türlerine geliyoruz. Havadaki su buharının soğumanın etkisiyle katı ya da sıvı hale geçmesine yoğunlaşma denir. Yoğunlaşma türlerine bakacak olursak bulut, yağmur, kar, dolu, sis, kıra, çiğ, kırç olarak ne yapıyoruz? Sıralayabiliyoruz. Tabi bunlar yeryüzünde yoğunlaşanlar ve gökyüzünde yoğunlaşanlar olarak iki gruba ayırıyoruz. Gökyüzünde havada yoğunlaşanlara bakacak olursak bulut, yağmur, dolu, kar olarak, yeryüzünde ise sis, kırağı, çiğ, kırç olarak karşımıza çıkmakta.
Buluta bakıyoruz. Atmosferdeki su buharı veya buz kristalleri yığınına bulut denir. Bulutlar 3 gruba ayrılır. Yüksek bulutlar, orta bulutlar, alçak bulutlar olarak 3 grupta. Yüksek bulutlar diğer ismiyle sirüs bulutlardır. 8-12 kilometre arasında bulunur. Oldukça ince olan bu bulutlar kesinlikle yağış getirmez. Orta bulutlara bakıyoruz. Altı kümülüs ismi de verebiliyoruz bunlara. Genellikle 4-5 kilometre arasında bulunup sağanak yağışlara yol açmaktadır. Alçak bulutlar stratus bulutları olarak söylüyoruz. 500 metre ile 1 kilometre arasında olup diğer bulutlara göre yeryüzüne daha yakındır. Koyu renkli olan bu bulutlar genellikle yağış getirirler gençler. Evet, burada fotoğraflardan da göreceğimiz gibi stratus bulutlarının koyu gri şekilde, kümülonimbüs bulutlarının yoğun bir şekilde, kümülüs bulutlarının küme şeklinde, sirüs bulutlarının ise tüy şeklinde olduğunu görüyoruz. Yağmur. Havadaki su buharının yoğunlaşarak yer çekiminin etkisiyle su damlacıkları şeklinde yeryüzüne düşmesine yağmur ismini veriyoruz. Sis. Sıcak ve nemli bir havanın soğuk bir zemine temas etmesiyle ya da soğuk ve sıcak hava kütlelerinin birbiriyle karşılaşması sonucu sis meydana gelir. Çiğ, nemli havanın soğuk zeminler üzerinde su damlacıkları şeklinde yoğunlaşması ile çiğ oluşur. Çiğ en fazla ilkbahar ve sonbahar mevsimlerinde oluşmaktadır. Kara gelecek olursak havadaki su buharının yoğunlaşarak yer çekiminin etkisiyle buz kristalleri halinde yere düşmesiyle oluşur. Dolu. Yağmur damlalarının aniden donarak buz kristalleri halinde yere düşmesiyle dolu meydana gelir. Yani sıcaklığın kısa bir süreliğine 0 santigrat derece ve altına düşmesiyle kısa süreliğine su damlacıklarının buz haline dönüşmesi sonucu meydana geliyor. Kırağı, 0 santigrat derecenin altında yoğunlaşan su buharının buz kristalleri şeklinde oluşturduğu yoğunlaşma türüne kırağı adı verilmektedir. Kırç, su buharının 0 santigrat derecenin altında yoğunlaşması ile kırç oluşur. Kırağdan ayıran yanı buz tabakası halinde olmasıdır. Evet, yoğunlaşma çeşitlerine bakacak olursak kar nerede meydana gelmiştir? Gökyüzünde meydana gelmiştir. Dolu nerede meydana gelmiştir? Düzeltiyorum. Kar gökyüzünde 0 santigrat derecenin altında. Dolu gökyüzünde 0 santigrat derecenin altında meydana gelmektedir. Yağmur gökyüzünde 0 santigrat derecenin üzerinde, sis yeryüzünde 0 santigrat derecenin üzerinde, bulut gökyüzünde 0 santigrat derecenin üzerinde, kırç yeryüzünde 0 santigrat derecenin altında, çiğ yeryüzünde 0 santigrat derecenin üzerinde, kırağı yeryüzünde 0 santigrat derecenin altında meydana gelmektedir. Yağış konusuna geliyoruz. Yağışları biz pluviometre denilen aletle ölçüyoruz. Kilogram bölü metreküp olarak da ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Yağış çeşitlerine bakacak olursak 3 gruba ayrılıyor. Yamaç yağışları, cephe yağışları, yükselim yağışları. Yamaç yağışları diğer ismiyle orografik yağışlar. Hava kütlesinin dağ yamacı boyunca yükselerek yoğunlaşmasıyla oluşur. Dünyada yamaç yağışları Güneydoğu Asya ve Batı Avrupa kıyılarında bol miktarda görülmektedir. <clears throat> Yamaç yağışları genellikle dağların kıyıya paralel uzandığı alanlarda görülmektedir. Cephe yağışları ise sıcak hava ve soğuk hava kütlelerinin karşılaşma alanlarında meydana gelir. Ülkemizde meydana gelen yağışların büyük bir çoğunluğu cephesel kökenli yağışlardır. Dünyada cephe yağışları Akdeniz iklim kuşağı, orta kuşak ve 60 derece enlemlerinde görülen yağış türleridir. Yükselim yağışları, diğer ismiyle konveksiyonel yağışlar, ısınarak yükselen havanın aniden yoğunlaşması sonucu yükselim yağışları meydana gelir. Dünyada yükselim yağışları ekvatorda yıl boyunca, orta kuşakta, karasal bölgelerde ise ilkbahar ve yaz aylarında görülür. İç Anadolu bölgesindeki bu yağışlara 42. yağmurları ismi de verilir. Ani ve kısa süreli yağışlar olduğundan dolayı halk arasında çakal ıslatan ve ahmak ıslatan isimleriyle de bilinmektedir. Dünyada en çok yağış alan yerler ekvator çevresi, Güneydoğu Asya kıyıları, orta kuşak karalarının batı kıyıları, Güney Amerika'nın güneybatısı, Madagaskar ve Avustralya'nın doğusu dünyada en fazla yağış alan yerlerdir. Dünyada en az yağış alan yerlere bakacak olursak kutup bölgeleri, 30 derece dinamik yüksek basınç alanları, soğuk su akıntılarının görüldüğü kıyılar, denizlerden ve okyanuslardan uzak, etrafı dağlarla çevrili alanlar ise dünyada en az yağış alan yerler olarak karşımıza çıkıyor.